Kosova hükümeti ile Makina Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi arasında bu ülkede farklı kalibrede mühimmat üretilmesi planlanan fabrikanın faaliyetleri geçmesi için anlaşma imzalandığı bildirildi. Kosova Başbakanlığından yapılan açıklamaya göre hükümet ile Makina Kimya Endüstrisi arasında NATO standartlarına uygun farklı kalibrelerde mühimmat üretecek olan Kosova'daki mühimmat fabrikasının faaliyete geçmesi için anlaşma imzalandı. Anlaşmaya Kosova Başbakanı Albin Kurti ile Makina Kimya Endüstrisi Genel Müdürü İlhami Keleş imza attı. İmzalanan anlaşmaya göre üretim makinelerinin yanı sıra personel eğitimi, belli bir süre makinelerinin bakımı, kalite test ve kalibrasyon sistemleri için ekipman sağlanmasının da öngörüldüğü kaydedilen açıklamada, fabrikanın faaliyete geçirildikten sonra bir kamu kuruluşu ve Kosova Cumhuriyeti'nin %100 yerli markası olarak faaliyete göstereceği belirtildi. Açıklamada görüşlerine yer verilen Başbakan Kurti, Türk ordusuyla birlikte tatbikat yaptık. Türkiye'nin ürettiği teçhizat, mühimmat ve silahları aldık. Şimdi ülkemizde birlikte üretme zamanı geldi ifadelerini kullandı.